الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر أشهد أن لا إله إلا الله sabahsam? Hayırdır nereye sabah sabah? Fırına gidiyorum ben anne. Evladım sen ne anlarsın fırından ocaktan? Olsun. Siler süpürürüm en azından. Şimdi Kadir'in yanında olmayacağım da ne zaman olacağım? İyi öyle olsun bakalım. Hadi Allah kolaylık versin. Ha? Anne. Ha? Babam falan bir şey der mi? Bir huzursuzluk çıkmasın. Aman, kim ne diyecekmiş? Kötü bir şey yapmıyorsun ki sen. Ah benim güzel kızım. Sağ ol anne. Allah yardımcın olsun. Hadi görüşürüz. Hadi Allah emanet. Gel, gel. Pis, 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 pis. Ha ha. Geldiniz mi? Ha. Al bakalım mı Gel, ha. Dur, dur. Senin de var. Bak, gel, gel, gel buradan gezin. Sen de burada git. Hey. Ne güzelsiniz siz ha? <laughs> Yiyin bakalım. Evet, kolay gelsin. <laughs> Sağ ol, yenge, hoş geldin. Hoş buldum. Yardıma geldim de ben. Ne yapayım? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum da ama. Ekmek, simit, poğaça. Ben ne yapsam? Böreklik bir şeyler var mı? Peynir, keş ne olursa. dur, dolapta olacaktı. Sen bana ne lazımsa söyle. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım olur mu? Tamam yenge. Teşekkür ederim. Bir de birkaç bir şey daha isteyeceğim senden. Onları da alabilir miyiz? Hallederiz. Sen hiç merak etme. Tamam. Afiyet olsun. Kadir'i jandarmalar almış Aslı var mı? Ee, bir yanlış anlaşılma olmuş, çıkar yakında. Afiyet olsun. Sen Refik'in kaçan kızı değil misin? Afiyet olsun. Kadir niye yapmıyor böyle şeyler? Kuru simide talimi her sabah. Afiyet olsun Olay. iyi günler. Kolay gelsin. Yeni tepsi getirebilir misin? Kız Murat. Kız fırıncılık ne yakışmış sana? Kadir olmayınca iş başa düştü. Sen niye geldin bu saatte? Hayırdır? Öyle karakola gidelim diye eve uğramıştım da. Rahime teyze burada olduğunu söyleyince ondan geldim. Sen kim ziyarete gidiyorsun anlamadım ben. Müezzin Bey mi yoksa? Yok. Yani hepsini işte. Vahit de tabii. Hani kimsesi yok ya. Öyle gariban gibi kalmasın diye. İyilikten tamamen. Tabii tabii muhakkak gitmelidir. Teşekkürler. Ben bunu fırına vereyim. O zaman çıkalım birlikte. Nuran. Kadir senin kıymetini hiç bilmiyor. Ha? Ne kadar şanslı olduğunun da farkında değil. Cidden diyorum. Bir bilse seni. Ben bunu vereyim o zaman. Bak işine sen.